Lım Bil Bakalım. Kış geldi, hava soğudu, sonra kar yağdı, Mırmır üşümüş, tir tir titriyor. Koştum ona ılık süt verdim. Tintin de üşümüş, acıkmış. Ona mama verdim ve su verdim. Sizi seviyorum dedim. Dedem küstü. Ben de acıktım dedi. Dedeciğim ne istersin? Kestane isterim. Ablamla gittik kestane aldık. Annem kesti, biz pişirdik. Biz pişirdik. Dedem yedi. Balon gibi şişti. Dedeciğim iyi misin? İyiyim dedi. Kestaneyi beğendim. Aklıma bir bilmece geldi. Sor dede dedim. Sordu. Dışı kahve, içi lokum. Onu çok seviyorum. Dedeciğim şaka yapma, onu az önce yedin ya. Dedem inatçı biriydi. Sordu. Neymiş o? Ablam önce konuştu. Neymiş neymiş, kestaneymiş. Afiyet olsun dedem ayva istedi. Ablam koştu getirdi. Annem dilimledi. Dedemin önüne koydu. Dedem bir dilim yedi. Sonra bir daha bilmeceyi sordu. Sarıdır, sarkar, düşeceğim diye korkar. Annem yanıt verdi. Ayva. Dedem güldü, zıpladı. Ayva değil armut dedi. Dedem dedi dedikti. Sonuçta dedem kazandı. Armut da sarıydı. Babam durdu, düşündü. Baba dedi. Ben de soracağım dedim. Sor dedi. Babam sordu. Zor bir soruydu. Çıt etti, çiçek açtı. Gül dedik değilmiş. Mum dedik değilmiş. Bahar dedik o da değilmiş. Ablam buldum dedi, elektrik o da değil. Neymiş baba? Neymiş neymiş? Kibritmiş. Annem coştu. Ben de soracağım dedi. Sor dedik, sordu. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Bilin bakalım bu nedir? Düşündük bulamadık. Ablam ben bunu biliyorum, şimdi aklıma gelmiyor dedi.
Anne dedim, bu nasıl bir şeydir? Eşya mıdır, meyve midir? Azıcık ipucu verir misin? Annem güldü. Peki o zaman dedi. Bu bir meyvedir ablam. Buldum dedi. Nar. Babam şaşırdı. Bir tane narı anladım dedi. 1000 tane nasıl olur onu anlayamadım. Annem kocaman bir nar getirdi. İçine aç da say dedi. Babam bıçak aldı, narı kesti. O dedi, bunun içinde çok tane var. Ben sayamam, babam saysın. Dedem hem saydı hem de yedi. Sonunda narı bitirdi. Dedem güldü. Ben deli miyim? O kadar tane sayılır mı dedi. Sıra bana gelmişti. Bu bilmece çok kolay dedim. Dedem güldü. O zaman sorma dedi. Ben sordum, hangi ok geriye gelir? Babam şaşırdı. Annem olmaz dedi. Hiçbir ok geri gelmez. Ablam parmak kaldırdı. Gülüştük. Ablam dedi ki oka ip bağlarım, olmaz dedi. Duvara çarptırırım geriye gelir, olmaz, yanıt bu değil. Ablam bağırdı, neymiş? Neymiş sen söyle. Herkes merak ediyordu. Ben de söyledim. Havaya atılan ok. Dedem anlamamıştı. Kalemi aldım, dedemin başının üstüne getirdim, bıraktım, kalem tak diye düştü. Dedem ay başım dedi, hepimizi güldürdü.